İşimize bakacağız. Birbirini meşgul etmeyelim. Dırdır gırgır zamanı değil. Sana dünyada şimdi kar gelecek bir iş olsa, şurayı takip et, şunu yap, şunu yapma deselerdi, sabaha da şunları vereceğiz deselerdi, kimseyi sayar mıydın? Şşt! Beni meşgul etme kardeşim, işimiz var, gücümüz var. Sabah verim alacağız yani. Allah rızası için. İhvan ihvanın yolunu vurar buyururdu Efendi babamız Kaddesallahu aleyhi ve sellem. Yani adam gel tarikat dersi yapacak, oturuyorlar, başlıyorlar gıybet yapma. Mekke'ye gidiyorlar, tavaf mavaf, özellikle bizim Türkler. O Arabı, Endonezyalısı, herkes ibadet yapar. Bizim Türkler buluştu mu? Hacı, nereden geldin? Aa, Trabzon'dan. Öbürü oradan, Bayburt'tan. E ne var ne yok sizin oralarda? Başlıyorlar. Ya git onu Bayburt'ta konuş. Trabzon mübarek olsun konuş. Ahireti daha anlamamışık biz. Ahiretin kârı nedir, zararı nedir? Onu da biz, biz anlamış olsak başımıza bu işler gelmez.